Arkadaşlar şimdi patlıcan kebabımızı yaptık. Buna ne diyordunuz? Patlıcan kebabı.
Patlıcan kebabı, evet.
Tamam. Şimdi de soğan kebabımızı yapacağız.
Soğan kebabı. Normalde e, soğanlar küçük olması lazım.
Evet.
E, şu anda evet.
Aynı boy olması lazım.
Şu anda elimizde bu olduğu için
Bence onları tek tek şöyle e, tavana bir diz. Ondan sonra kıymalarını koy. Yani bence öyle yap.
şu şekilde yapıp
Heh, yani hepsini bir önce bir aç içini. Çünkü o zaman orantı daha güzel oluyor. Kaç tane yapacaksan yerleştir. Olmaz mı? Yani bir şef olarak karıştım ama.
olur. Estağfurullah tabii ki.
Hı.
Şunu da isterseniz kesip, e, kesip küçültebiliriz biraz.
Olur. Hı hı.
Şuradan alalım.
Tamam. Kabuklu oluyor arkadaşlar bu. Hı.
Şöyle yapalım.
Tamam. Tamam. Tabii bu özel birisine yapıyoruz sevgili arkadaşlar.
Buradan.
Bizim arkadaşımıza yapıyoruz. Bunu çok seviyormuş. Değil mi?
Evet.
Yani Urfa'da böyle yemekler pek olmaz ama işte kültür.
Evet.
Mesela şöyle bir şey de oluyor. Bu küçük hani e, bu soğanlar uygun değil tabii.
Evet.
O soğanların biz arasına e, şeyini koy, kıymasını koyup şişe takıyoruz.
Yani tabii şişli de çok güzel olur.
Çok da lezzetli oluyor.
Evet.
Şişte de çok lezzetli oluyor bu. Evet. Yani biraz uydurmasyon olsa da yine de yemek. Değil mi?
Yani hani Urfa'da e, genelde yaparlar. Çok sevilir yani.
Hı hı.
Sonuçta et giriyor. Et girince
Hı hı.
seviliyor.
Heh, şimdi hepsine öyle daha iyi doldurursun yani.
Şöyle. Evet.
Bak öyle e, mesela yaprak sararken de toplu yaparsanız tamam mı?
Şu şekilde. Evet.
Ha, çok güzel oluyor. Kaç tane olduğunu bilirsin yani.
Evet.
Biraz daha azal bence. Hı. İşte böyle soğanı küçülterek soğan kebabımız.
Küçük soğan olsa daha lezzetli oluyor tabii ki.
Tabii lezzetli oluyor. Bunlar pişmiyor. Şimdi dişisi ve erkeği var soğanların.
Evet.
Maalesef böyle. Kızım ne arıyorsun? Acıktın mı? Ne istiyorsun?
Var mı?
Ne?
Var mı?
Ne istiyor? Fıstık mı? Patates mi? Patates mi istiyorsun? Hemen yapayım sana. Kızartma mı istiyorsun? Yapayım mı annesi?
Olur.
Çünkü bugün okulun ilk günü. Hemen yapacağım. Şimdi şu çekimi bitireyim. Hemen.
E ben o zaman şu
O zaman evet, ellerini falan yıka, üstünü değiştir. Hadi bakalım kızım. Ben zaten heh. Ama her okuldan sonra he, elini ayağını yıka. Hadi bakalım. Hemen hazır.
Her istediğinde patates kızartmasını çocuklara yapmak lazım. Çünkü en azından çocuklar yani yemek yer ama onu da bir atıştırmalık olarak sevdikleri şey olduğu için, değil mi?
Evet.
Yani mutlu etmek çok önemli bir şey bence.
Tabii ki.
Evet, çok güzel oldu. İkisini aynı anda mı fırına atıyorsun?
Evet.
Çok güzel oldu.
Şunları da şöyle arasına bırakacağım.
Hı hı. Bir tane daha soğan vardı şurada.
Heh, görmedim onu.
Hı hı. Onu da yap. Aslında hepsini toplayıp onu alsan daha güzel olurdu.
Nasıl?
Hepsini topla bence, kenarlardakini kurumasın. Heh.
E, çok fazla olur.
Birazcık daha, bir tane daha al. Fazla olmaz. Heh. Tamam.
Şunları da alayım o zaman.
Hı hı. Birisine e, şuna mesela yapabilirsin. Yani daha iyi olur kurumasın diye. Hı, daha güzel oldu benim güzel kızım.
Afiyet olsun.
Şimdi şunu ortaya koysak yanına da biber koyacak mısın?
Sarımsak koyacağım yanına.
Ha, sarımsak tamam. Sarımsağı öylece mi koyacaksın? Küçük küçük mü koyacaksın?
Kabuklu haliyle tek tek çıkaracağım.
Hı hı.
Öyle koyacağım.
Tamam. Bu arada sevgili arkadaşlar, bu Urfalılar soğan sarımsağı çok fazla sevmiyor.
Evet.
Hatta nedense alerjileri var. Çok acı yediklerinden mi bazı insanların, değil mi?
Evet, alerjileri var.
Alerjileri var, kaşınıyorlar yani. İnanılmaz derecede kaşınıyorlar. Oysa soğan sarımsaksız kebap olmaz. Yani ilk kez sarımsağı böyle cömertçe kullandığını gördüm.
Evet.
Ben de tabii sarımsağı bol bol kullanıyorum.
Biraz tuz alacağım yine.
Tamam.
Şöyle bir gezdirelim.
Tamam. Biraz da yağımızı, zeytinyağımızı koyuyoruz.
Evet. Zeytinyağımızı da.
Evet.
Çıkarayım.
Biber koyacak mısın?
Hayır.
Domates biber.
Biberi onlar da ayrı yerde pişireceğiz.
Hiçbir şey.
Evet.
Evet.
Afiyet olsun.
Evet sevgili arkadaşlar. Şöyle ben bir fotoğraf alayım. Ve videomuzu sonlandırıyoruz. Hoşça kalınız.